Merhaba arkadaşlar. Bugüne kadar orkide toprağına dikip orkidemize nasıl bakacağımızı ya da su kültüründe orkidemizi nasıl köklendireceğimizi anlattık. Ama en çok sorulan orkidemize kapalı sistem kil bilyesiyle nasıl bakabiliriz? Neler yapmalıyız? Şimdi benim bu orkidelerim yavru orkideler. Bir tane diyelim ki bu orkidemin şöyle göstereyim. Bir tane kökü vardı. Su kültüründe şimdiye kadar bu şekilde köklendirdim. Ama artık bunu kil bilyesi kapalı sistemde daha fazla köklenmesi için dikim yapacağım. Size de bununla ilgili, kapalı sistemle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bir yavrum da burada var. Diyelim ki orkideniz hiç köklenmedi. Çok az köklendi yavrusu. Ayırmak zorunda kaldınız. Su kültüründe baktınız. Hani herkes su kültüründe bakamıyor. Bazı zaman köklerde çürüme olabiliyor. Onun için kapalı sistemde orkidenizde köklendirebilirsiniz. Hatta orkideniz orkide toprağında kökleri çürümüştür. Tamamen bir ya da iki kökü kalmıştır. Onu da kapalı sistemle aynı benim yaptığım gibi bu orkidemin kökleri tamamen çürümüştü. Bir iki tane kökü kaldı. Ben bunu kapalı sisteme diktim. Gördüğünüz gibi yeni kökler verip aktifleşti. Pekala, kapalı sisteme ne gerekiyor? Bildiğiniz böyle bir bardak. Drenaj deliğini açmıyoruz. Kapalı sistemin özelliği o. Aşağı tabağına asla su değmiyor. Biz buna kapalı sistem diyoruz. Eğer ki kil bilyesiniz vitaminli değil ise bu kil bilyesini bir iki defa sudan geçirin. Çünkü sarı bir suyu olacak. Şimdi gördüğünüz gibi berrak. Bardağımızı alıyoruz. Esasında o kadar en kolay dikim kapalı sistem diyebilirim. Şu şekilde bardağımızı alıyoruz. Orkidemizi içine yerleştirip kil bilyesini gövdeyi kapatmayacak şekilde dikim yapıyoruz. Önemli olan şu. Gördüğünüz gibi kökümüzün şuraya alacağım. Bardaktan görünmesi ve gövdemizin suya gelmemesi. Dikimi o kadar kolaydır ki ve bakımı da kolay. Diyelim ki yavrunuzu büyütemediniz. Annesi öldü. Bir iki kökle kaldı. Su kültüründe de bakamıyor iseniz hemen bu şekilde kil bilyesine dikim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gövde dışarıda, çok fazla kil bilyesine değmiyor. Kökü dışarıdan görünüyor. Kil bilyesindeki bakım en çok sulama. Neye dikkat edeceğiz derseniz de bir parmak her zaman için dibinde kalmalı.
Dibindeki su bittiği zaman bir ya da iki gün sonra hani kil bilyeleriniz kuruyacaktır. Onun için suyu eksildikçe su eklemeyi unutmayın. Ben şimdi buna bir parmak kadar suyu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi suyu azaldıkça su ekleyeceğim. Kil bilyesinin bir güzel özelliği var. Asla sineklenme, yani nem böceği ya da başka böcekler yapmaz. Onun için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz kil bilyesini. Ama besin değeri çok fazla yoktur kil bilyesinin. Evinizde besin varsa ayda bir ya da iki kere bu orkidenize besin ekleyin. Daha hızlı köklenmesi için. Dediğim gibi yavru bir iki kök olan orkidelerinizi, artık tamamen kökleri çürümüş, bir tane kökü kalmış e, orkidelerinizi, aynı benim bu orkidemde olduğu gibi kil bilyesi kapalı sistem alabilirsiniz. Hatta şunu söyleyeyim. Bazı orkideler suyu o kadar çok fazla seviyor ki baktığınız suyunu yetiştiremiyorsunuz. Bu şekilde kapalı sistem olarak da orkidenize bakım yapabilirsiniz. Ben hemen sizinle birlikte bu yavrumu da dikim yapacağım. Bu tek bir kök, asla ikinci kökü vermedi. Annedeyken de vermedi. Su kültüründe bayağı büyüdü. Ama ben daha fazla kök vermesi için artık su kültüründe değil, kapalı sistemde bakmak istiyorum. Yeniden daha hızlı kökler versin diye. Ne diyoruz? Bol köklü, bol çiçekli, sağlıklı orkidelerimiz olması dileğiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.